İstanbul Teknik Üniversitesi'nde üretilen futbolcu robotlar dünyanın en prestijli yarışmasına hazırlanıyor. Görücüye çıkan robot takımın tek derdi forvet hattında yaşanan sıkıntı.
Bunun futbolcu adı neydi?
Futbolcu Guiza'ydı bu, gol kaçırıyor sürekli. <laughs>
Alex, Pascal Nouma, Guiza ve diğerleri. Her biri yeteneklerine ve sahadaki özelliklerine göre isimlendirildi. Önce şınav çekip ısınıyorlar ve ardından çekişmeli maç başlıyor. Bu robot futbolcular İstanbul Teknik Üniversitesi Mekatronik Bölümü tarafından tasarlandı. Kameraları ve ultrasonik algılayıcıları sayesinde topu görüyor, kaleyi ve diğer oyuncu robotları algılıyorlar. Böylece kendilerini saha içinde rahatça konumlandırabiliyorlar.
Yapay bir zeka kullanarak robotların çevresini tanımasını, çevresinde top olduğunu ve bu topa ne şekilde yaklaşıp ne şekilde kaleye vurması gerektiğini çalışıyoruz.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nin programladığı elli sekiz santimetre boyunda dört buçuk kilo ağırlığındaki bu robotlar Temmuz iki bin on birde düzenlenecek RoboCup'ta ülkemizi temsil edecek. on bir yıldır düzenlenen Robot Kupası'nın amacı aslında robot çalışmalarına dikkat çekmek. Çünkü bu robotlar daha da geliştirilecek ve ileride çok farklı alanlarda kullanılabilecek.
Asıl amacı bu robotların e, rehabilitasyon merkezlerinde kullanılması, e, engelli çocuklara destek amaçlı yapılması, güvenlik amacıyla kullanılması. Yani bu robotlar kamerayı sizi kaydedip yüzünüzü tanıy- tanıyıp gerektiğinde alarmı çalıştırabilecek robotlar.
iki bin on birde Robot Kupası'na İstanbul ilk kez ev sahipliği yapacak. beş öğrenci ve iki danışmandan oluşan İTÜ ekibinin yanı sıra kupada Boğaziçi Üniversitesi de yarışacak.